Günaydın, bugün on iki Ağustos Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde enflasyon verileri öncesinde hafta başında hafif satışlar etkili oldu. Nvidia ve A M D'nin Çin'e sattıkları yapay zeka çiplerinden elde ettikleri gelirin yüzde on beşini Amerika hükümetine vereceklerine ilişkin haberler sonrası teknoloji hisselerinde hafif satışlar yaşandı. Amerika'da bugün tüketici fiyatları enflasyonu açıklanacak, Perşembe günü üretici fiyatları enflasyonu bulunuyor, Temmuz ayında TÜFE'nin tarifelerin etkisiyle yükselmesi bekleniyor. Enflasyon verileri öncesinde Fed'in on yedi Eylül'deki toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gitme ihtimali yüzde seksen dört olarak fiyatlanıyor. Enflasyon rakamları beklentilere paralel ya da altında gelirse Eylül'de faiz indirim beklentilerinin biraz daha güçlenmesi beklenebilir. Beklentilerin üzerindeki rakamlar ise faiz indirim beklentilerinin zayıflamasına neden olabilir. Amerika endeksleri vadeli tarafta dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bu sabah hafif yukarıda hareket ediyor. Asya tarafına bakıldığında Avustralya Merkez Bankası beklentilere paralel politika faizini yirmi beş baz puan indirdi. Trump, Çin'den ithal edilen mallara uygulanacak gümrük vergilerinin doksan gün daha uzatıldığını duyurdu. Asya borsaları pozitif açıldı, Şanghay endeksi artı yüzde sıfır virgül beş dolayında yukarıda seyrediyor. Son dönemde teknoloji ve otomotiv hisselerindeki alışların desteğiyle yükselen Nikkei endeksi bu sabah artı yüzde üçe yakın yükselişle rekor tazeledi. Euro bölgesinde gün içinde Ağustos ayı Z E W Ekonomik Beklenti Endeksi verisi bulunuyor. Haftaya sağlık, sanayi, dayanıklı tüketim, maden gibi sektörlerdeki satışlarla hafif aşağıda başlayan Avrupa borsalarının da bugün olumlu tarafta açılması bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise hafta başında pozitif kapanış yaşandı. Seans içinde on bir bin doksan seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi günü on bir bin otuz sekiz seviyesinde günlük bazda yüzde sıfır virgül altmış yükselişte tamamladı. Borsa İstanbul'un küresel piyasalarında etkisiyle bugün de güne olumlu tarafta başlayacağını, endekste yaklaşık iki aydır gözlenen yükselen hareket içinde ilk olarak kısa vadeli teknik hedef olarak izlediğimiz Türk lirası bazlı tarihi zirveye denk gelen on bir bin iki yüz elli iki seviyelerinin test edileceğini düşünmekteyiz. Türk lirası zirvesinin aşılması durumunda, bir üst hedef olarak Amerika doları bazlı grafikte üç yüz dolar, Türk lirası bazlı on iki bin iki yüz seviyeleri gösterilebilir. Kısa vade ara destek noktalarımız on bir bin ve on bin sekiz yüz kırk seviyelerinde bulunuyor, ara direnç noktası olarak on bir bin yüz seviyesine bakılabilir. Hisse tarafında ise Akbank, Emlak Gayrimenkul, İş Gayrimenkul, Koç Holding, Tofaş Fabrika, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.